Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Aslan Burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle otuz Haziran'a kadar istekleriniz gerçekleşecek mi? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız sizleri özel açılıma bekliyorum. Özel açılım şart, mutlaka bekliyorum efendim. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım efendim. Evet sevgili Aslan burçları için istekleriniz gerçekleşecek mi efendim? Şöyle bakalım. Evet sevgili Aslan burçları, şu aralar bir maceraya atılabilirsiniz. Manevi desteklerinizde artış meydana gelebilir. İsteklerinize kavuşmanız için elinizden tutanlar olabilir, yardım edenler olabilir efendim. yüzde elliniz şanslı görülüyor. Sizin burada yüzde elliniz şanslı görülüyor. yüzde elli şanslısınız isteklerinize kavuşmak için. Gereğin elinden tutacaksınız. Gereken. Gerekenin elinden tutacaksınız. Gereksizlere de sırt dönecek görülüyorsunuz. otuz Haziran'a doğru da yüzde otuz otuz beş civarınız biraz kendini mahrum hissedebilir efendim. Biraz mahrum fakat kabullenici hissedecek. Mahrum ama kabullenici, kabullenecek yani. Daha sonrasında inşallah her şeyin hayırlısı diyeceksiniz. Sevgili efendim Aslan burçları, biraz sabırlı olmanız lazım efendim. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır. Ay efendim kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu edersiniz buyurun gelin. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.